Lego kamera kapattırmadı bu arada. Ha dün ne oldu onu anlatayım abi. Ben bu arada bu 3 günde hastaydım. Yani yemek yemeye gittim ama 3 günde midem bulanıyordu. Hafif de böyle ishalimsiydim. Yani çok unlucky'ydi. Gerçekten yani 3 günde eziyet çektim biraz. Yani midemde memnun değildi. O yüzden hani günde bir öğün yiyordum. Ha bir de yemeğe devam ettiğim için geçmiyordu bir de. Hani bir de geçmiyordu daha da kötü bir şekilde. Hani tam mideme de şey yapmıyorum. Hani iyileş diye de zaman da bırakmıyorum. Böyle sosisleri böyle diye ağzımdan içeri ittiriyorum. Aa işte yani. Neyse öyle bir has şey oldum. Yani tam da iyi değildim ama Christmas marketler çok keyifliydi. Bayağı da dolaştık. Dün biraz daha böyle şey dolaştık. O kale kapıya gittik. Ondan sonra Berlin duvarına gittik. Bir ne yaptık? Ha Lego kısmına gelin. Dünkü yayında abi devam edecektik ama oraya girince şey hani kapattırırlar mı bilmiyordum. Tam o anda yayın kesildi. İnternet gitti direkt. Adamlar Lego'ya jammer koymuş anasını satayım. Hani ben kapatmadım. Kapandı. Yani sıfır çekti direkt. Hani kapıdan içeri girdim ve 4G 1 çekiyordu. Normalde biz orada 5G full çekiyorduk her yerde. Mağazaya girdim 4G 1 çekmeye başladı. Dedim yuh yuh yani. Neyse ondan sonra zaten dediğim gibi şeyden dolayı yorgunum zaten. O yüzden dün fazla uzatmadım. Birkaç şeye dolaştık. Sonra geri döndük, yemek yedik. Ondan sonra otele döndük. Ben şeyleri, duty free'leri hallettim. Çünkü vergileri geri aldık bir bazı şeylerde. Neyse güzeldi Almanya. Yani Christmas marketler çok güzel abi. Her zaman güzeldi. Almanya bence hala en iyisi Christmas markette. Yani özellikle Berlin bence hala en iyisi Christmas market için. Onu söyleyebilirim. Hani birçok ülkede gittim. Mesela Finlandiya'da gittim. Tallinn'deki de çok güzel gerçi. Şeydeki Estonya'ydı gibi mi Tallinn? Oradakine falan da gitmiştim. Ama Münih'te gittim, Köln'de gittim. Ama bir Berlin kadar güzelini ben görmedim. Bir de şu yüzden Berlin kadar güzel kriterlerine. Abi bir çok fazla yerde olması. Neredeyse her metro çıkışında veya herhangi bir meydanımsı şeyde Christmas marketi var. Yılbaşı marketi var. Onu da geçtim. Her biri daha farklı birbirinden. Hani evet tema olarak aynı ama mesela medieval olan vardı. Orta çağ olanı vardı. Daha modern olanı vardı. Biraz daha böyle kapalı olan vardı şey olarak. Daha farklı yemekler yapanları vardı. O güzel. Hani o tür şeyleri güzel oluyor. Christmas market'ten amacı da arkadaşlar yemek genellikle. Arada el yapımı ürünler de falan satıyor ama mesela sosisi satıyorlar. Kartoffeln diye bir şey satıyorlar. Meyve satan var çikolataya bandırılmış. Kavrulmuş badem, fıstık, fındık satanlar var. Ondan sonra kartoffeln patates. Ama yok biraz daha farklı şeyi. Medieval Christmas Market neresinde Berlin'in? Şeyde East Mall'un orada. Mercedes Benz Arena'nın orada. Ya güzel şey olarak güzeldi ki dediğim gibi hepsi farklı olması çok önemli. Mesela Medieval çok güzeldi. Medieval mesela şu yüzden çok güzeldi abi. Medieval'da Niso video çekti, onu belki paylaşır. Da Reels'ı da var. Mesela şey falan vardı. Bu şey vardır ya bizde de. Koltuğa oturursun döndürürler seni. Şeyde çocuk park eğlencesi veya dönme dolap. Bunu elle yapıyorlardı. Medieval olduğu için. Ok attım ben mesela Medieval şeyde. İsmi nedir? Medieval Christmas Market'te.
Geldim yok dedim. Bura indiği yeri artık burası Berlin değil İstanbul anasını satayım. Biz de fethettik dedim. Çıkardım hepsini oradan. O yüzden güzeldi. Hani şey olarak hani keyifli bir geziydi. Yeme turizmi yaptık. At sürerken ya orada at da medilliydi. Onu sürerken hemen üzerine çıkarsam at ortadan ikiye ayrılır diye korktum. Böyle diye. Niye araba kiralamadınız? Oğlum şehir zaten yürünebilir bir şehir. Hatta metro da çok var. Niye araba, yani şehri dolaşmak için gidiyorum oğlum. Niye araba kiralayayım? Araba sürmek istersem İstanbul'u sürerim. İstanbul'da sürmem deli sikmedi çünkü. Şey güzel, evet. Christmas market şeyi çok güzel. Keşke olsa. Ondan sonra işte hediyeler aldım bol bol. Ninsu'ya bir iPhone 15 aldık. Abim Türk çıktı. Alıyoruz işte 15 dedik, işte pembe renk dedik, işte 256 GB dedik. Adam ondan sonra tax free dedik. Neredesin, nerede yaşıyorsunuz dedi. Türkiye dedik. Abi o zaman söyleseniz niye konuşuyoruz böyle ya filan dedi. Adam da bir rahatladı, İngilizce konuşmayı saldı. Ben de dedim hay Allah kahretsin yine de. Teşekkürler Volkan. Yardımcı oldu bize. <laughs> Yani <laughs> Almanya Türk. Ondan sonra onu satın aldık. İlk gün onu aldık. Zaten ilk gün onu almayacaktık. Sonra Uniqlo'ya gittik. Ben kendime yeni mont aldım. Yaklaşık 5 sene sonra. Hoş oldu. Memnunum mont almaktan. Çok da iyi, soğuk tutuyor.
Lütfen yalvar yakar hediye, yılbaşı hediyesi olarak ben aldım.
Soğuk tutuyor demişim. Soğukta sıcak tutuyor. Evet, pardon, ben almadım. Nisu aldı bana. Ondan sonra eldiven aldım Uniqlo'dan. Evet, onu aldım. Ondan sonra başka ne yaptık? İlk gün bunları hallettik. İkinci gün tekrar Apple Store'a gittim. Pardon, ikinci gün Alexanderplatz'a gittik. Alexanderplatz'a giderken de bir mağazanın, bir medieval mağazasının, orta çağ mağazasının önünden geçtik. Bunu Fuat'a hediye olarak aldım. Bir de Berlin gazetesini getirdim size. Okumak isterseniz. Bakın kıskanıyorlar mıymış, onu merak etmiştim. Fuat'a böyle bir, iyi ki vermemişim ha bugün. Bugün gidecektim vermek için. Direkt üzerinde etiketi var anasını satayım. Kaç TL olduğunu, kaç euro olduğunu. Şöyle bir direkt şey aldım. 0,3 litrelik boynuzu aldım. Böyle istedi. Bunun iki farklı, bu gerçek boynuz bu arada. Şey değil. Gerçekten cattle boynuzu. Gerçek şeyden yapıyorlardı. Evet, öldürülmemiş arkadaşlar, merak etmeyin. Daha doğrusu şöyle. Şu kısmına kadar gerçek cattle şeyi, bir yerden sonra tabii ki de şey alt tarafı. Bunu aldım Fuat'a. Sonra dedik ki annemin de şeydi, Apple Watch'u bozulmuştu. Pili öldü. Apple Watch 1 galiba annemin. Ya 1 ya da 2 idi. Git Apple'a gitmişken ulan buraya kadar gelmişiz. Anneme de bir tane Apple Watch aldım. Bu da alındı. Yoinklendi. Ondan sonra o gün gitmişken dedik ki bir şey uğrayalım. Lego var orada. Lan Lego'ya bir bakayım. Hiçbir şey almayı düşünmüyorum ama. Lego'ya baktım. Şimdi Türkiye'de 280 euro olan şey 160 euro. Hatta 150 euro. Bak dedim şimdi 130 euro da iyi fark yani. Tax free olmadan 130 euro fark var bu arada.
Tax free olarak aldığımda ekstra iniyor bu arada. Hani bir de vergisini alacağım. Evet, bir de vergisi de %19, %19'una inince işte 30 euro falan iniyor. Ulan dedim bak. Yok Miskay zaten aynı fiyat. Şu anda da aynı fiyat ama o ürün indirimdeymiş.
Bir tane kalmış her iki
Bir de bu arada bir tane indirim vardı. Bir tane ürün vardı ama biz o gün pasaportum yanımda değil, o yüzden alamayacağım orada. Baktım Mall of Berlin'de bir sonraki gün açık Lego Store. Ondan sonraki güne geldik. Dedim ki hadi Mall of Berlin'e gidelim. Daha sonra ilk önce işte Medieval Market'e falan gittik. Ondan sonra oradaki Lego, dünkü yayın o yüzdendi. Oraya gidiyordum işte, Mall of Berlin'e gittim abi. Orada sağ olsun snipe'layan iki kişi de chatte şu anda bu arada. Kendilerini ifşa etmek isterse kendileri ifşa ederler kendilerini. Birisi Merch'le snipe'ladı. Diğeri chat'e yazdı. Chat'e yazdıktan sonra bizim internet kesildi. Dışarıda beklemiş. Şansa da mükemmel yerde beklemiş. Çünkü su içmek için tekrar içeri girdik. Başka bir kapıdan çıktık o yüzden. O kapıdan çıktığımız için snipe'layabildi bu arada. Yoksa snipe'layamıyordu. Çünkü çok farklı bir kapıdan çıkacaktık. Dedik ki bir su alalım bari. Sırf ondan snipe'layabildi. Büyük şans. Büyük şans. Neyse Lego'ya girdik arkadaşlar. Dün işte yayın kesildi. Bir adet kalmış yine. Bir adet kalmış. O son bir adeti de ben aldım. Yanımda getirdim. Lego Atari'yi çaldım. Evet, vergisini de geri aldım. Vergisiyle beraber kaç oluyor hatırlamıyorum ama vergisini de geri aldım. Yanında bir de bunu verdiler. VIP üye olduğum için. Yılbaşı ağacı. Al sana yılbaşı ağacı. Yapmak istediğimiz. Niye sinirli bakıyorsun?
Ben kişiselleştirilmiş Lego yapacaktım.
Evet, orada yoktu ama.
Ama öbüründe yapacaktım.
Öbüründe de işte olmadı. TR'de yok, niye VIP oluyor? Var var. Artık var. Neyse şunu şey yaptım. Ondan sonra bir de çok para harcadın sen. 100 euronun üzerine harcarsan diye bir de bunu verdiler. Bu da Noel Baba'nın evi ve kölesini çalıştırdığı atölyesi.
Gingerbread house yapamazsak bunu yaparız.
Hadi bakalım. Kendi mağazasına Gürsu.
<laughs>
Ondan sonra bunları aldım. Allah ne oluyor? Ha, bunları aldım. Ondan sonra bugün de son olarak bir hani klasik Almanya'dan geliyoruz, çikolata alalım moduna girdik. Ama kendimize değil başkalarına aldık genellikle. Nisu kendine bunu aldı.
Asıl aldığımı göster asıl.
Ne aldın ki asıl?
Baileys aldım bir de kendim.
Dur bir dakika, alkolik olduğunu göstermemeye çalışıyoruz. Dev bunu aldı. Kinder. Sonra bunu göstermeyeyim, bu hediye. 4 tane ben After Eight aldım. Bunu aile, tanıdık bilmem ne falan dağıtacağım. After Eight her uçan insanlar için zaten müthiş bir şey. Bir de naneli tabi. Bir de Nisu kendine asıl bunu aldı. Şimdi zaten o yüzden kapıda duruyor. Çünkü bunu yemeye bekliyor. Bir de bunu almış. Baileys Collection almış. Buyurun. Alabilirsiniz.
Kinder'i de ver.
Oha. <laughs> Tadı nasıl bilmiyorum, hiç yemedim.
Jelibon nerede?
O da burada.
Ha.
Ha bir de bu var.
O da anneme.
Atıyorum.
Neye?
Gitti.
Hayır, o anneme.
Tamam.
Atma. Tutamam.
Bu ağır bu arada, tutamaz. Onları sevmiyor ya. Bizden kimse. Harbiden o kadar farklı olabilir ki ucuz diye aldık. Farklı olsun diye değil. Bir de kendimiz almadık onu hediye. Ayıcık uyumamış, onu da jelibona çevirmişler arkadaşlar. Beni ilgilendirmez, uyusaymış. Ama ben ilgilendirme, uyusaymış. Ne kadar tuttu? Bunlar mı? 40 euro galiba. Bir tık pahalı gibi. Ucuz oğlum, manyak mısın? 4 tane After Eight Türkiye'de yani. 4 tane After Eight var tabii canım. 4 tane After Eight, Dev Haribo, Baileys artı şey. Diğeri de neydi işte? Kinder. Almanya Christmas market dışında sıkıcı arkadaşlar. Bu fikrimi değiştirecek hiçbir şey yok. Hatta orada snipe'layan arkadaş da bayağı bildiğin sıkıcı dedi. Çünkü sıkıcı. Ya bayağı Ankara sıkıcılığı var. Bayağı bayağı var yani, tam bir aman Allah'ım. Yani abi çok sıkıcı. Vallahi miska yapacağız. Bir sonraki zaten Japonya galiba tatilin. Şey güzel. Christmas marketler çok güzel. Biz zaten onun yüzden gittik dedim ya. Biz hani bizim tamamen gitme amacımız Christmas marketti. Ama çok sıkıcı oğlum. Gerçekten çok sıkıcıydı. Yani şehir gri lan. Ankara sıkıcı değil be. Aynen. Tamam. Tabii. <laughs> Tam bir kopyum. Ankara'da gezmişsin bilmem lazım. Ne yapacaksın? AVM mi gideceksin ustam? <laughs> Ankara sıkıcı işte ya. Ankara ya. Neyse abi işte Ankara gibi sıkıcı bir yer yani. Gri bir yer. Bir de şey çok enteresan. Yani Berlin 60'larda 70'lerde takılmış gibi. Yani o savaş suçlarının pişmanlığından dolayı gelişmek istemiyorlar gibi. Hani onun yükü üzerinde biz şey yapmayalım, hamle yapmayalım, millet gerilir kafasında biraz. Hani biz bu duvarı çektik, ortam gerildi, başka bir şey yapmayalım. Doğru. Orta Kuzey Avrupa ülkeleri için de geçerli de. Ya ama şöyle bir şey var. Mesela bak Prag'da, Mrag'da bu daha güzel çünkü Prag'ın evleri güzel. Hani design olarak, görsel olarak güzel. Almanya'nın değil. Bayağı bildiğin yani dili Rusça yapsam patates soyacağız herkes orada bir anda otomatik olarak. Havadan da ya, tabii mimariyle alakası var. Çok Sovyet mimarisinde yani. Evet işte o da şeyden dolayı şimdi bunlar o savaş suçunu işlerken biraz Berlin'e de biraz hasar var olunca bir tık kılmış bazı yerler. Anısı var. Var gerçekten. Ya bir de evet elinde sonunda binaların hepsi çok brutalist. Ben brutalisti de o kadar sevmiyorum yani. Yo yeşillik oranı bence gayet güzel. Yani griden kastım şey olarak değil. Her tarafa bina yapmış amına koyayım bu ne modunda insan olan bir insan değilim ben. Yani öyle bir beklentim yok şey şehrinden. Hani metropolden. Binalar ve hava gri. Yo bize yağmur yoktu. Bizim var ya gittiğimiz 3 gün Berlin'in en güzel 3 günüydü. Ben 12 dereceydi. İlk vardığımız gün 2 dereceydi, 3 dereceydi. Onun dışında o kadar güzeldi ki 10 derece, 12 derece montun önünü açıyorum falan böyle o kadar mis Müthiş müthişti. Ama İstanbul'a indim. İstanbul'a indiğimde Allah kahretsin bu sıcak ne buna girdim. İstanbul'a girdiğimde bir sıcak bastı. Oğlum biz geberiyoruz lan, ne oluyor lan? İstanbul çok sıcak. Oğlum oradan geldikten sonra çok sıcak lan İstanbul. Yani İstanbul gerçekten sıcak. Abi böyle diyorsun, beni izliyorsun, yeni oturum aldım. Ocak'ta taşınıyorum. 2 Temmuz 2005'e kadar oturumum var. Abi hayırlı olsun ya. Şimdi elinde sonunda Avrupa ülkesi ve hani en zengin Avrupa ülkesi olmanın farkı var. Onu da hissediyorsun. Hem markette alışveriş yaparken hani herhangi bir Aldi'de, Lidl'da alışveriş yaparken onu fark ediyorsun oğlum. Yani edeceksin tabii ki de daha iyi bazı noktalarda. Ama sıkıcı kaçan sıkıcı. Ha bir de şu kısımlar var elinde sonunda ben mesela hani rave seviyorsan, şeyi partidir, bom bom bam seviyorsan dünyanın en iyi şehri Berlin. Yani direkt en iyi şehri. Ha ben sevmiyorum, o yüzden yani beni ilgilendirmiyor. Sıkıcı değil, Türkiye'de biz öyle bir tatlı. Yok sıkıcı. Yok bayağı bildiğin sıkıcı arkadaşlar. Berlin sıkıcı yani ben sadece Türkiye'yi görsem sonra Berlin'i görürsem Berlin sıkıcı desem haklı olurum da. Yani bütün Avrupa'nın, ya Avrupa'da iki gitmediğim ülke var galiba. Sıkıcı anasını satayım. Ha rave olaylarını filan sevsem başka. Yani rave filan şey yapmıyorum. Onlar ilgimi çekmiyor açıkçası. Metroya bindim. Özellikle son gün çok metroya bindim. Her gün bir kere metroya bindim bu arada. Metro güzel. Metro enteresan bir şekilde tam zamanda geliyor. Ama ondan sonra S hattına bindim, gecikti. Şaşırtmadı. Yani gerçekten şaşırtmadı o. <laughs> Ama metro zamanında geldi. <laughs> İnanır mısınız? Metro tam zamanında geldi. Her seferinde şaşırtmadı. Ama S hattı direkt insta gecikti. <laughs> BVG çok iyi. İşte BVG bunların metro app'i. Oğlum inanılmaz app. Çok iyi app. Müthiş bir app. O kadar güzel çalışıyor ki app. Ve anlaması da çok kolay. Görsel olarak da çok kolay. Ödüle belli. Ya belli niye ödüllü oldu. Hani görsel olarak kullandığım en temiz metro app'iydi. Ve yani şey de çok iyi çalışıyor. Mesela sen ne seçeceğini seçiyorsun işte single app, single ticket mı, tek bilet mi, ondan sonra günlük bilet mi, dört bilet mi, dörtlü tekli bilet mi filan. Sonra tıkladıktan sonra şeyi gösteriyor sana. Senin lokasyonunu alıyor. En yakın metro istasyonundan başlatıyor. Ama tıklayıp sen değiştirebiliyorsun bunu. Ondan sonra altında hemen AB bölgesi mi ABC bölgesi mi? Ona tıkladığın anda bölgelerin neresi olduğunu direkt gösteriyor görsel olarak. Onun altında işte kaç tane alacağım bilmem ne ve hani o kadar temiz bir görsel ki hani salak anlar app'inde yapmışlar. Çok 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 iyi yapmışlar. Ki İETT Mobil'in aslında ne kadar sikko olduğunu anlıyorsun orada. Yani gerçi İETT Mobil'le uğraşmamışlar. Onlar zaten Paso da. Ulaşıma ne kadar para harcadım? Ulaşıma o kadar harcamadık ya. Çünkü ilk iki gün metroyu sadece geri dönüşte kullandık. O yüzden 3 euro ödedik. Son gün sadece, yani dün sadece günlük aldık. Günlük aldığım dediğimde 24 saatlik aldık. Ona da 10 euro ödedik. Onu da şu yüzden son gün 24 saatlik aldık. O gün hem 5-6 kere metroya bindik. Üzerine bir de bugün sabah hem metro hem tren hattını kullanacaktık. Şey için, havalimanına gitmek için. O yüzden onu kullandık. Ki iyi oldu.